Olaf'ın arkadaşlarının kalbi dondu.
Karlar düşer. Düşer düşer ağlarım. Hep mi? Aa, Elsa, Anna, ne oldu size? Aa, kim yaptı bunu size? Kim yaptı? Kim yaptı yoksa kötü cadı mı yaptı bunu size? <laughs> Hey, sesimi duyuyor musunuz? Elsa, Anna, sesimi duymuyor musunuz? <laughs> Sizi buradan kurtaracağım. Emin olabilirsiniz. <laughs> Hemen yardım bulmam lazım. Galiba bu baltayla sizi kurtarabilirim. Aa, hiçbir şey işe yaramıyor. <laughs> Ne oldu size? En yakın arkadaşlarımı kaybettim. En yakın arkadaşlarım bir buza dönüşmüş. Artık bu ormanda tek başıma yaşayacağım. <laughs> Kimsem kalmadı. Artık en sevdiğim yakın arkadaşlarım yok. Çünkü hepsinin kalbi donmuş.
Oo Olaf, neye ağlıyorsun sen?
<laughs> Görmüyor musun? En yakın dostlarımın kalbi donmuş. Onları kaybettim. <laughs>
Nasıl ağlıyorsun ya? Kendi yaptıkların yüzünden bir de burada ağlıyor musun?
<laughs> Nasıl ben yaptım? Nasıl? Ben, ben en yakın arkadaşlarımı neden bir buza çevireyim?
Geçen gün kavga ettiniz ya. Hepsini buza dönüştürdün sen. Sen onları buza dönüştürdün Olaf.
Hayır! Hayır, ben en yakın arkadaşlarımı asla buza dönüştürmem.
Onları sen buza dönüştürdün Olaf. Sen kötü kalplisin.
Hayır, ben kötü kalpli değilim. Onlar benim en yakın arkadaşlarım. <laughs> Ben onlarsız ne yapacağım? Elsa benim en yakın arkadaşımdı. <laughs> Artık onların kalbi bir buza dönüşmüş. Beni duyamıyorlar. <laughs>
Ağlamayı bırak Olaf. Onları sen buza dönüştürdün Olaf.
Sen ne dediğinin farkında mısın? Ben en yakın arkadaşlarıma asla zarar vermem. <laughs> Artık hiç kimsem kalmadı. <laughs>
Olaf, bunların hepsini sen yaptın Olaf. Nasıl hatırlamazsın? En yakın arkadaşlarının kalplerini bir buza çevirdin. Artık onların kalbi dondu. Seni duyamazlar Olaf.
Ya. <laughs> En yakın arkadaşlarım.
Ağlamayı kes Olaf. Ağlamayı kes. Hepsinin suçlusu sensin Olaf.
Artık kimsem kalmadı. Artık ben de yaşamak istemiyorum. Çünkü en yakın arkadaşlarımı kaybettim. Hatırlamıyorum. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Arkadaşlarımı bu hale ben dönüştürmüşüm. <laughs> Artık kimsem kalmadı. Bu dünyada yapayalnızım. En yakın dostlarımı kaybettim. <laughs> Hayır, hayır sizi ben öldürmedim. En yakın arkadaşlarıma ben nasıl zarar veririm? Hayır. <laughs>
Olaf, hey Olaf uyan. Olaf, Olaf kabus görüyorsun. Olaf uyanır mısın?
Aa, aa, bu, ben yatağımda mıyım? Aa, bu bana ne oldu böyle? Olaf, çok kötü bir kabus görmüşsün. Aşağı kattan çığlıklarını duyup geldim. Çok kötü bir kabus gördün Olaf, korkma. Ya Anna, <laughs> Anna çok kötü bir rüya gördüm. Hepiniz yok olmuştunuz. Hepinizin kalbi buz tutmuş. Ve hepinizi de ben hasta etmişim. Ya Olaf, sen bizim en yakın arkadaşımızsın. Sen bize zarar veremezsin ki. Sen öyle bir insan değilsin. Evet, ben size asla zarar vermem. Ya o nasıl bir rüyaydı öyle? Çok korktum Anna. Hadi kahvaltımızı yapalım. <gasps> Kahvaltı mı? Pankek var mı kahvaltıda? Pankek de var, patates kızartması da var. En sevdiklerim. <gasps> Yaşasın. Hadi gidelim Elsa. Hadi bekliyoruz seni aşağıda. Hazırlan, üzerine giy gel.
Ya arkadaşlar, ben nasıl bir rüya gördüm öyle ya? Ay çok korkunçtu. Düşünebiliyor musunuz? En yakın arkadaşlarımın kalbini ben dondurmuşum. Ay çok korktum. Beş dakika daha uyanmasaydım o uykudan <gasps> çok kötü olabilirdim. Arkadaşlar ben gideyim. Elsa bana çok güzel kahvaltı hazırlamış. Gideyim kahvaltımı yapayım. Siz de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bak gidiyorum, siz abone olun. Ben gidiyorum, siz abone olun. Ve videoma like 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 arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Ay şu buz gibi yatağım da güzeldi de neyse.